Merhaba tarih severler. Bugün tarihin en ikonik figürlerinden bazılarının günlük yaşamlarına göz atacağız. Onları büyük başarılarından tanıyoruz. Peki ya günlük rutinlerinde nasıl insanlardı? Hadi öğrenelim. İlk olarak Napolyon Bonaparte. Kısa boyu ve askeri dehasıyla bilinen Napolyon, aynı zamanda kısa uykusuyla da meşhurdu. Geceleri sadece üç dört saat uyur ve gününe sıcak çikolata ile başlardı. Askeri stratejilerini genellikle yatağında planlar ve gösterişli kıyafetler yerine sade giyinmeyi tercih ederdi. Sırada dahi Leonardo da Vinci var. Peki onun üretkenliğinin sırrı neydi? Çok fazla uyku. Leonardo gün boyunca birkaç kısa şekerleme yapar, böylece sanat ve bilim için zamanını maksimize ederdi. Sürekli notlar alır, doğayı gözlemler ve detaylı anatomik çizimler yapardı. Şimdi sıra Mısır'ın gizemli kraliçesi Kleopatra'da. Günlük rutini güzellik ritüelleriyle doluydu. Süt banyoları yaptığı ve cildini nemlendirmek için bal ve doğal yağlar kullandığı biliniyor. Güçlü bir lider olarak sık sık diplomatlar ve danışmanlarla görüşerek yönetimi için stratejiler geliştirirdi. Devam edelim. Fizikçi Albert Einstein. Einstein oldukça sade bir yaşam sürüyordu. Önemsiz kararlara zaman kaybetmemek için her gün aynı kıyafetleri giymeyi tercih ederdi. Bir kahve aşığı olan Einstein saatlerce düşüncelere dalıp çığır açan teorilerini geliştirirdi. Son olarak Fatih Sultan Mehmet. Güçlü bir entelektüel yanı vardı ve her gün okumaya, özellikle Latince ve Yunanca metinlere zaman ayırırdı. Sanata tutkuyla bağlıydı ve minyatür sanatçılarıyla sık sık sohbet ederdi. Ayrıca ata binmeyi çok seven, formuna düşkün biriydi. Bu büyük şahsiyetler sadece zaferleriyle değil, aynı zamanda ilgi çekici günlük alışkanlıklarıyla da tanımlanıyorlardı. Günlük yaşamlarındaki disiplinleri ve tutkuları, efsanevi statülerinde büyük rol oynadı. Hangi tarihi şahsiyetin günlük hayatı sizi en çok büyülüyor? Yorumlarda bana bildirin. Daha fazla büyüleyici tarih bilgisi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.